Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben WhatsApp kullanabiliyorum. Babamın telefondan tabii. Bağlandım. Arkadaşlar hangi karakteri alacağımı biliyorsunuz. Ha, bilmiyorsunuz pardon. Ben de işte ne videosu çekeyim dedim. Hangi karakteri satın, hangi elmasla hangi karakteri alsam diye size yönlendirmek isterim. Siz hangisini seçerseniz onu alacağız. Arkadaşlar şu anda 40 karakterim var. Elmasım 261. Ben şunu almayı düşünüyorum. Az önce denedim. Bunu almaya çalışıyorum ama almak istemiyorum ya. Yok, almayacağım. Buradan bir şey alacağım. Stu mu alsam? Yok. Stu almayalım. Bibi de almayalım. Bu ne? Buna bir bakalım. Eğitim amaçlı girdik. Bunu fazla oynamıyorum da o yüzden girdim. Bunun ultisi ne? Bir yere vuruyor ultisi sayılır. Tamam, anladım bunu. Anladım. Bence ben şuradan 300'lere çıkmayacağız arkadaşlar.
You should have listened more in school.
Meeple'dan sonra. Bu nasıl bir şey?
Dreams and candy-coated nightmares.
Ben hepsini deneyeceğim. Sonra bir maç yaparız.
Very nice to meet you, Sparkle.
Bak bu olur mesela. Alabilirsem bunu alacağım. Ama en çok istediğim karakteri ben size söyleyeyim. İyiymiş. Bunu alabilirim.
Wheat and flour.
Bu birincisi. İkincisini de söyleyeyim. Onu da belki onunla onu karşılaştırırız. İkincisi Grow.
Here comes the big boom!
Bunu mu alsam ki? Onu mu alayım, bunu mu alayım? Kanalımıza abone kişiye biz de abone oluyoruz.
Must be careful.
Ultim ne? Tamam. Ben bunu alıyorum. Şunu. Bunu alacağım.
Unicorn power activate!
Aldım.
Great. Time for more humiliation.
Kaç elmasım kaldı? 92. 92 elmasımı da biriktireceğim. Biriktirip ne alacağım?
Does anyone have a fire extinguisher?
Şunu biriktireceğim. Sonra zaten Crow alıyormuşum.
Be beautiful.
Boşuna Crow almama gerek yok. Arkadaşlar şu anlıkta ben onu biriktireceğim. Buna bir tur oynayalım.
Time to turn that frown. War is my canvas.
Maçın geri kalan hepsini bununla oynayacağım. Güzelmiş. Zaten Crow da alacağım Amber'den sonra değil mi? Crow almama gerek yok.
Here comes an extra scoop of berry sugar. Far too
Hayır abi hayır. Ölmek istemiyorum. Sen de onları alamazsın abi.
The sound of salty tears brings sweetness to my ears.
O yükleri de bana kaldı. Bibi sen öleceksin şimdi. Seni öldüreceğim çünkü.
Oh, the bitter taste of disgrace. Sweet dreams are made
Gel lan buraya. Sen de kime saldırıyorsun? O Bibi benim. İkiniz bir savaşın. Sen de şöyle bir öldüreyim de. İyiymiş arkadaşlar bu karakter.
sweet and sour, candy is my power.
Ben bu karakteri sevdim yani. Siz hangi karakteri seviyorsunuz?
Rainbow. Sweet and sour, candy is my power.
Yorumlara yazın.
Oh, don't need the horn.
Burada öldü.
Candy.
Şu yükü de alalım.
Watch out for Mandy. Oh, don't need the horn.
Onu alırım ki ben. Gel istersen savaş yap.
So many of
Öldü. Arkadaşlar bunu oynayacağız biraz. 25 kredi veriyor bunu da. Güzel karaktermiş.
Time to turn that frown further.
Sen bir öl.
Gel. Kaçma. Sen de bir öyle aynı yoldan geri mi döneceğini sanıyorsun? Ya olmadı. Öyle abicim öyle öyle. Şöyle bir araya koyayım. Öldü geberdi.
Eye candy. It's not for kids.
Arkadaşlar buna biraz kontrol edemiyorum. O yüzden. Birazcık kontrol edemiyorum ben bununla.
Sweet and sour candy.
Ama iyi oynayabiliyorum yani. Onda sıkıntı yok. Şu bir beni alır. Şöyle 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 yardıralım. Abi ya. Dedim ben bir alır diye beni. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Ama hiç kimse hatırlamadı. Niye ama bilmiyorum. Demek ki benim değerim bu kadarmış. Hiç kimse hatırlamadı benim doğum günüm olduğunu. Bugün benim doğum günüm aslında. Annem hatırlamadı, babam hatırlamadı, kardeşim hatırlamadı, siz hatırlamadınız. Ben söyledim, şimdi hatırladınız. Ama hatırlayanlara sağ ol. Hatırlamayanlara hadi neyse neyse ama. Yani insan bir ailesinden beni Enes'in doğum gününü nasıl da unutmadılar. Benim doğum günümü niye unutuyorsunuz? Siz annem babam Enes'in doğum gününü hep şey yaptı, hatırladı. Benim doğum günümü hatırlamıyorlar şimdi. Ya bilerek yapıyorlar ya da unutmuşlardır. Neyse.
Candy like
Gel lan sen buraya. O yük de benim Rosa. O yük benim. Niye benim yüklerimizi çalıyorsunuz lan? Sen gel, sen gel, sen gel. Gel sen şöyle şöyle öldüreyim. Dur. Gel. Gel canın az diye korkup kaçıyor değil mi? Öyle olursun, vay vay.
Horsey. Go.
Arkadaşlar bir turda oynarız. Bir turda oynarız, sonra şey yaparız. Videomuzu kapatırız. Bu video ne içindi? Hangi karakteri alayım ve biri o karakterle biraz oynayayım videosuydu. Yani öyle bir video çekmek isterim. Kanalımıza abone olan kişiye biz de abone oluyoruz.
Great. Time for more
El Primo sen öleceksin. İlla öleceksin yani abi.
Gelmedi, bana vurmadı, saldırmadı yani. Sen can doldurarak bana saldıracaksın değil mi? Öyle, evet. Sen kaçıyorsun, ben de kaçıyorum abi, gelsen artık. Al sana şöyle, al sana şöyle, al sana şöyle. Korkak tavuk gelsen artık. Gel savaşak. İkimiz savaşın bir.
Why the long face?
Şimdi ben seninle bir savaşayım. Bu yükler artık benimdir. Yürü git, git yerimi belli etme. Orada olduğumu fark etti. Şuna gidip bir saldırayım abi. Abi bu var. Ya sabır. Ölecek, ölecek, ölecek. Kaç, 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 kaç. Vur. Öldü. Hemen senin yanına geliyorum baba. Geldim, geldim. Sen şimdi buraya geliyorsun. Ha, orada sıkıştın abi.
Rainbow sparkle.
Orada sıkıştın. Gelirsen şöyle ulti basarım. Bay bay. Öyle sıkışırsın. Arkadaşlar videomuz böyleydi. İyi günler. Sağlıklı, mutlu kalın, mutlu olun. Bay bay. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayınız. Bir şey çıkmaz ki. Neyse bay bay.